Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Operasyona başlamamamız Rus medyasını gaza getirmiş, hemen kafalarından senaryo uydurmaya başlamışlar. Rus medyasındaki haberin başlığı, beklenen Rus saldırıları nedeniyle iptal edildi cümlesi kullanılmış. Türk ordusunun ve Ankara'nın Kuzey Suriye ve İdlib'deki operasyonun Ekim ayı ortasında başlayacağı yönündeki açıklamalara rağmen Rus ordusunun Türk birliklerine ve Türk destekli Suriye Milli Ordusu güçlerine saldırma tehdidi nedeniyle bu operasyonun yapılmadığı biliniyordu. Cumhurbaşkanı Erdoğan geniş çaplı çatışmayı reddetmeye bu şekilde zorlandı. Bu Esad ordusu ve PYD teröristleri tarafından döşenen çok sayıda mayın nedeniyle hızlı bir şekilde Türk ordusunun taarruza geçmesini de engelliyor cümlesini kullanmışlar. Yani her zamanki gibi korkaklar mayın döşemeye devam etmiş. Şu anda Suriye'de konuşlandırılan Türk birlikleri Rus hava sahası devrelerinin açık bir şekilde güçlendirilmesi ve Suriye Hava Kuvvetleri tarafından MiG-29'ların kullanılması nedeniyle ve Türkiye'nin bölgede hava savunma üstünlüğü olmaması sebebiyle Rusya'nın hakimiyet kurduğu burada yazılmış. Aslında Ankara daha önce PYD teröristlerini desteklediği için Rus ordusunu tehdit etmeye başlamıştı. Ancak bu tür tehditler Rus mevzilerinin güçlendirilmesiyle bastırıldı cümlesi kullanılmış. Yine saçma sapan ifadeler kullanmışlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Suriye operasyonu balon gibi havaya uçtu ifadesi Rus basınında yer alıyor. Operasyon başlayınca artık Rus basınını görürüz nasıl ağlayacaklarını. Bunun dışındaki haberlerimizde ABD askerleri Türkiye'den gelebilecek saldırı tehdidi nedeniyle Suriye'den tahliye ediliyor şeklinde Rus basınında iddialar var. Daha dün yayınladığımız haberde ABD'nin devasa sevkiyat yaptığını söylemiştik. Rus basını ise bu şekilde ilginç bir iddiada bulunuyor. 2 yıl önce olduğu gibi ABD ordusu Türkiye'nin yaklaşmakta olan askeri operasyonu sırasında Suriye'den kaçmaya karar verdi cümlesi kullanılmış. Bununla ilgili habere baktığımızda Irak'ta 270 Amerikan askeri teçhizatının Suriye'den Irak'a geldiği duyuruluyor. ABD'nin Haseke eyaletinde konuşlandırdığı askeri karakolların da terk edildiği duyuruldu. Washington bu konuda resmi açıklama yapmazken devam eden müzakereler sırasında Türkiye'nin sadece PYD teröristlerinin desteklediği Amerikan ordusunu da vurmaya hazır olduğu bilgisi vardı cümlesi kullanılmış. Aynı zamanda uzmanlar Irak'a gönderilen bu kadar büyük miktarda askeri teçhizatın böyle bir varsayım hakkında bazı şüpheler uyandırmasına rağmen bu ülkede bir darbe girişimi nedeniyle teçhizatın komşu Irak'a nakledilmiş olabileceğine dikkat çekiyor. Yani Irak Başbakanı Kazimi hedef alındığı için ABD'den bu şekilde hamle geldiği iddiası var. Şunu söyleyelim, Irak Başbakanı Mustafa El Kazimi hedef alan saldırının ardından başkent Bağdat'taki Yeşil Bölge Ve yeşil bölgenin çevresi ve diğer bazı noktalarda güvenlik tedbirleri arttırılarak askeri araçların yerleştirildiği görüldü. Irak Başbakanı yaptığı açıklamada saldırıyı kimin yaptığını bildiğini de söylemişti ki zaten saldırıyı yapanın İran yanlısı HŞ olduğunu hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla bu açıklamalar da bu şekildeydi. ABD gerçekten Suriye'den çekilecek mi? Bu şimdilik zor gözüküyor fakat Rus basını dediğimiz gibi bunu konuşmaya devam ediyor. Tataristan'a gidiyoruz. Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'nün Kırılmaz Kardeşlik Tatbikatı pazartesi günü yani bugün Tataristan'da başlıyor. Tatbikata Kolektif Güvenlik Anlaşması ordularından ve çok sayıda ülkeden kolluk kuvvetinden oluşan 1700'den fazla subay ve polis katılıyor. Bu kapsamdaki haber aktaralım. Kolektif Güvenlik Anlaşması Barış Gücü tarafından Kırılmaz Kardeşlik 2021 tatbikatının Kazan Yüksek Tank Okulu'nun deneme sahasında başlayacağı duyuruldu. Rusya Merkez Askeri Bölgesi'nin basın ofisinden yapılan açıklamada tatbikata Rusya, Tacikistan, Kazakistan, Belarus, Kırgızistan ve Ermenistan'dan çok sayıda birlik katılacak. 8 Kasım'da başlayacak tatbikat 12 Kasım tarihinde sona eriyor. Samara bölgesinde özel amaçlı radyo elektronik savaş, radyoloji, kimyasal ve biyolojik savunma gibi bazı konular üzerinde durulacağı ifade ediliyor. Tatbikatlar iki aşamada gerçekleşecek. İlk olarak Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü Barış Gücü bir mülteci kampı kurmak, onu korumak, insani yardım yapmak gibi senaryo üzerinde çalışacak. Tatbikat yasa dışı silahlı gruplar tarafından ele geçirilen bir topluluğu kurtarmak anlamında önem taşıyor cümlesi kullanılmış. Yani burada Taliban'a gönderme yapıldığını ifade edelim. Tatbikata Kolektif Güvenlik Anlaşması ordularından ve kolluk kuvvetlerinden 1700'den fazla subay ve polis katılırken birliklere 8 adet Mi-8 ve Mi-24 helikopter de dahil olmak üzere 300'den fazla askeri teçhizatın eşlik edeceği notu da Rus medyası TASS tarafından düşülüyor. Bugün kardeş ülke Azerbaycan'ın zaferinin birinci yıl dönümünde Ermenistan Başbakanı Paşinyan'dan açıklamalar geldi. Rus barış güçlerinin Karabağ'daki faaliyetlerini başarılı görüyorum açıklamasında bulundu. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, sözde Rus barış güçlerinin Dağlık Karabağ'daki faaliyetlerini değerlendirdi. Rus barış güçlerini değerlendirdim. Dağlık Karabağ'da güvenliği sağlamadaki rolleri çok başarılı ve bu not edilmelidir. Ermenistan Başbakanı'na göre bölgeye sözde Rus barış gücünün konumlandırılması 9 Kasım 2020 tarihli üçlü anlaşmanın en önemli ve tam olarak uygulanan hükümlerinden bir tanesi.
Aynı zamanda Bakü'yü Rus barış güçlerinin faaliyetlerini iptal etmeye çalışmakla suçlayan Paşinyan da bu şekilde açıklamalarda bulunmaya devam etti. Şunu söyleyelim, bu hafta 3+3 formatında görüşmenin aslında yapılması bekleniyordu fakat görüşmenin sadece Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya arasında olacağı duyuruldu. Yine de Ermenistan Başbakanı Paşinyan şu açıklamayı yaptı. Ermenistan diğer bölgesel projelerde olduğu gibi 3+3 formatıyla ilgileniyor. Eğer mevcut formatları bozmuyorsa yeni bir proje kapsamında bu toplantıya katılmaya hazırız açıklamasında bulundu. Yine Paşinyan Dağlık Karabağ'da ateşkese uyulmadığını söyledi. Dağlık Karabağ'da ateşkesin tam olarak uygulanmadığını ifade etmeliyim. Rus barış güçleri tarafından da teyit ediliyor. Umarım kapsamlı bir soruşturma yürütülür ve gerekli önlemler alınır. Ermenistan Devlet Televizyonu tarafından bu şekilde saçma sapan açıklamalar servis ediliyor. Oysa ki sık sık ateşkesi bozanın Ermenistan olduğunu hatırlatmamızda fayda var. Diğer haberimiz dost ülke Katar Savunma Bakanlığı tarafından paylaşılan videoyu görmektesiniz. Yapılan kısa basın duyurusunda Katar Emirliği Kara Kuvvetleri'nin mürettebat eğitimlerinin başladığı duyuruldu. Bununla ilgili özellikle İtalya başta olmak üzere birçok ülke Katar askerlerini eğitmeye devam ediyor. Bunlardan birisi de biziz. Bununla ilgili dediğimiz gibi Katar Savunma Bakanlığı tarafından servis edilen videoyu görmektesiniz. Evet dostlar, dünyanın birçok noktasından gelişmeleri aktarmış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.